Ya demin konuştuk ya.
Hesabını yönetim verir.
Demin ne dedik? Hani kulüpler hepsi batak. Bir sürü dediniz ya, menajerler şunlar bunlar. Sevgili Doğan kardeşim, Futbol Federasyonu 330 tane delegesi var. 300 küsur tane delegesi var. 240 tanesi o demin dediğiniz var ya, kulüplerin hani böyle kötü yöneten, işte yanlış yöneten, şimdi ben soyan demeyeyim de. Onlar gelip bu federasyonun genel kurulunda oy kullanıyor. Federasyon yönetim kurulu seçiyorlar. Ya Türkiye'de futbolun çok böyle, aa futbol niye bu kadar kötü?
Ya o değil de
Niye bu kulüpler batıyor? Niye bu kadar kötü yönetiliyor? Abi çok kolay ya. Şu kulüpleri batıranlar var ya, o batıranlar gelip Futbol Federasyonu yönetim kurulu ve başkanını seçiyor.
tamam, bir de bizdeki en büyük sıkıntı şu. Biz tabii hani balık hafıza kelimesi zannedersem siyaset, sanat ve spor dünyası dediğinde en çok spor ve futbol dünyasında kullanılan bir şey. Bugün 30. haftada, tamam mı?
32 bugün.
32 mi? 32. haftada bu oyuncuları, teknik kadroyu, yöneticileri gömenler bundan 3-5 hafta öncesinde onlara övgü diziyordu. Bu takım şampiyon olacak diyordu. Bu takım işte Avrupa'ya gidecek diyordu. Yani çok çabuk unutuyoruz ve taraftarın ağzıyla, aklıyla hareket eden yönetimler oldu maalesef. Yani Paulista'nın transferini bugün eleştiren insanlar Paulista'nın geldiğinde yaşın kaç olduğunu bilmiyor muydu acaba?
Ya bu rastgele transfer yapılmaz. Yani bu kulüplerin bir yönetimi. Mesela şimdi bak, bence bu Norveçli hocanın dediği de çok tuhaf. 2-3 transfer sezon lazım diyor. Yani benden diyor seneye şampiyonluk beklemeyin demek istiyor. Yani Beşiktaş'ın seneye şampiyonluk yarışında olacağını düşünmeyin demektir o.
Tabii.
Yani 2 tane 3 tane transfer sezonu bekleyin.
Ya Beşiktaş tadilat dolayısıyla kapalı gibi.
Ya Sayın Serdar Adalı Nisan'ı falan görebilirsek gibi bir laf söylemiş galiba TRT Spor. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ben bir isterseniz maçla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Yani maçın ilk yarısında Beşiktaş çok düzenli bir futbol oynadı. İyi bir futbol oynadı bence. Hatta yani 3 gün 3 gece oynansa sanki Beşiktaş gol yemeyecek gibiydi. Yani Göztepe'ye yaklaşamıyordu bile Beşiktaş kalesinde. İkinci devre sanki başka bir Beşiktaş vardı. Yani aynı.
Hatta iyi bir pas trafiği yapıp da rakibi çok yorduk diyerek de bir yorum yaptı Solskjaer.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, çok iyi oynadı Beşiktaş ve mesela attığı gol mükemmel bir goldü organizasyon açısından. Yani orada Chamberlain'in pası, Rashica'nın 3 kere bakıp çıkartması.
Dışarıya çıkartması.
3 kere baktı tam. Yani kafayı kaldırıp kaldırıp baktı.
Evet evet.
Harika bir pas verdi. Rafa Silva'nın golü.
Çok organize bir gol diyor.
Ya çok organize. Göztepe'de 11 maçtır maç kazanamıyor. Fenerbahçe maçında 3. olarak gelmişti Kadıköy'e. O maçta kaybettikten sonra hiç maç kazanamadılar. Yani Allah sonlarını hayretsin. Yani pek iyi gitmiyorlar ama.
Valla üzerindeki kara bulutları bir türlü dağıtamıyor Beşiktaş. Bunu zaten hem genel kurulda ya da divan kurulundaki bütün olaylarda görebiliyoruz.
Peki dağıtmak için ne yapıyoruz?
Bu takıma ne kadar yansır diye düşünürken en sonunda Başkan Serdal Adalı
Bu arada yönetim de Tevfik Yamantürk'ten taraf direksiyonu kırdı.
Tabii tabii. O zaten ilk dakikadan
Evet evet, orada bir sahiplenme
Yo ama çok netleşti.
itibaren öyle.
çıktı.
Yani o olay günü yönetim böyle ortada kalmıştı. Şu anda direksiyonu çok sert bir şekilde Tevfik Yamantürk'e doğru kırdı.
Hayır, yönetim orada hiç ortada kalmadı. Orada Tevfik Yamantürk ve ekibine çanak tuttu bana göre bu mevcut olan yönetim ve çıkışta hiçbir konuşma yapmadı, hiçbir kınama yapmadı ve şunu da söyleyeyim, Sayın Tevfik Yamantürk şoförü ve koruması ilk planda dün sabah Çağlayan Adliyesi'ne gittiler ve ifade verdiler. Bu olayla ilgili ben Ankara'yla da görüştüm. Buradaki spor şubeyle ilgili de araştırma yaptım. Detaylı bir inceleme yapılıyor şu anla ilgili. Ama öyle bir hale geldik ki bugün ben Hasan Arat hayatımda aynı ortamda bulunmuş insan değilim. Elini sıkmış veya telefonla konuşmuş insan değilim. Hiçbir zaman hani tanımıyorum. Sadece uzaktan olaylara baktığım zaman. Bugün abi geçen gün elime bir belge geldi. Yayınladım mesela bunu. Hasan Arat'ın istifasını isteyen bir <laughs> camia kitle var içeride ya. Hasan Arat'ın ihracını isteyen, bu olaylardan dolayı yani biz Tevfik Yamantürk'ün ihracını beklerken, istifasını beklerken neymiş abi? Bu işlerin sorumlusu Sayın Hasan Arat'mış. Bugün Serdal Adalı Başkan'a bakıyorsunuz. Diyor ki olayları o başlattı diyor filan. Yani